Pazar günleriyle alakalı en sevdiğim şey ailecek pazar kahvaltısı yapabilme fırsatının oluşu. Çünkü hafta içi hepimiz çok yoğunuz ve çalışıyoruz. Kimsenin öyle uzun uzun oturup kahvaltı yapacak vakti olmuyor. Ben de ailemi bu hafta sonu kahvaltıya götürdüm. Benim kardeşlerim, iki tane erkek kardeşim var. İnanılmaz yemek yiyen insanlar. O yüzden bu onlar için gerçekten keyifli bir deneyim oldu. Dedim ne isterseniz sipariş verin, yiyebilirsiniz. Gittiğimiz yeri çok beğendim. Kahvaltıyı bitirdikten sonra ardından böyle avluda bir kahve içtik. Ardından Lara'da bir yürüyüşe gittik. Sonra ailemden ayrılıp annemle biz ikimiz tek başımıza bir kafeye gittik. Burası Harry Potter konseptli bir kafe. Sonra annem beni kandırdı ve pazara götürdü. Hadi dedi, buradaki pazar çok güzel. Bak diğer pazarlar gibi karışık değil. İstediklerimizi buluruz. Hem de sakin alışveriş yaparız. Öyle bir şeyler alıp eve geçtik. Sonra ben banana bread yaptım. Banana bread çok seviyorum. Hem kahvaltı niyetinde de hızlı pratik oluyor üzerine fıstık ezmesiyle. Daha sonra akşam yemeği yapmaya geçtim. Patates yemeği ve pilav yaptım. Yanına da mangolu bir salata yaptım. Evet, mango ama tadı çok güzeldi.